Açılır cennetin kapıları. Hakkın aşkı kor olduğunda, seven sevdiğini bulduğunda, gönüllere sevgi dolduğunda açılır cennetin kapıları. Sevdalar yaşandığında, yardıma koşulduğunda, nedamet duyulduğunda açılır cennetin kapıları. Allah için bir araya gelindiğinde, sevgi ve muhabbet atına binildiğinde, sevdalar için dağlar delindiğinde açılır cennetin kapıları. Helal alın teri döküldüğünde, namertlerin bileği büküldüğünde, husumet fidanları söküldüğünde açılır cennetin kapıları. Gönül köprüleri kurulduğunda, sevdalı gönüller kavrulduğunda, baba yiğitler kahpece vurulduğunda açılır cennetin kapıları. Kimsesiz dul ve yetimler ağladığında, pınarlar hak, hak diye çağladığında, aç insanlar karınlarına taş bağladığında açılır cennetin kapıları. Hak ile batıl birbirinden ayrıldığında, fakir fukaralar her daim kayrıldığında, iyilik ve güzellikler mahirce karıldığında açılır cennetin kapıları. Taşlaşmış kalpler yumuşadığında, yetim ve öksüzlerin başları okşandığında, müzmin yaralara merhem olunduğunda açılır cennetin kapıları. Barış ve kardeşlik fidanları ekildiğinde, fikri güzel, gönlü güzeller sevildiğinde, çocuklar helal sütle emzirildiğinde açılır cennetin kapıları. Şirin uykulardan feragat edildiğinde, daha ölmeden önce ölündüğünde, işte her zaman işler ehline verildiğinde açılır cennetin kapıları. İşler her zaman ehline verildiğinde açılır cennetin kapıları.